Karındaki şişliği dört günde indiren içecek. Belki yemek yedikten sonra, belki de bir anda karnınızın şiştiğini hissettiğiniz oluyor mu? Karın şişliği basit bir problem gibi görülse de oldukça rahatsız edici olabilir. Dilerseniz karındaki şişliğin nedenlerine hep birlikte göz atalım. Karındaki şişliğin nedenleri. bir. Gaz. Özellikle yemekten sonra karında şişlik olmasının en büyük nedenlerinden biri gazdır. Sindirilemeyen yiyecekler parçalandığında veya hava yuttuğunuzda sindirim sisteminizde gaz birikir. Hepimiz yemek yerken veya bir şeyler içerken hava yutarız. Fakat birazdan söyleyeceğimiz durumlar daha fazla hava yutulmasına sebep olur. Çok hızlı yemek veya içmek, sakız çiğnemek, sigara içmek, gevşek takma diş kullanmak. Bağırsak sendromu, reflü ve hemoroid gibi rahatsızlıklar aşırı gaz birikmesine yol açar. Eğer karındaki şişliğinizin sebebi gaz ise mutlaka bu konu hakkında bir doktora danışmanızı öneririz. iki. Kabızlık. Yedikleriniz veya yaşam tarzınız sebebiyle kabızlık problemi yaşıyor musunuz? Belki de bu durum kronik kabızlığa bile dönüşmüş olabilir. Kabızlık da karında şişkinliğe neden olan en önemli faktörlerden biridir. üç. Kilo almak. Eğer son zamanlarda kilo aldıysanız bu durum karın bölgenizi etkiler. Aldığınız kilolar karnınıza gitme eğiliminde olur. Böylece karın hacminiz etkilenir. Bu durum ise normal sindirim süreçleri için daha az yer anlamına gelir. Böylece normal miktarda yemek yemiş olsanız bile sindirim sırasında anormal şişlik hissedebilirsiniz. Kilo almak su tutmasına yani ödeme de sebep olur. Ödem de şişkin hissetmenizi etkileyen faktörlerden biridir. dört. Hormonlar. Adet döngüsü karın şişliğine sebep olan faktörlerden biridir. Araştırmalara göre her dört kadından üçü adet döneminden önce veya adet sırasında karında şişkinlik yaşamaktadır. Bu dönemde tuz, şeker ve karbonhidratlardan uzak durmanızı ve egzersiz yapmanızı öneririz. Bunların dışında bazı antidepresanlar, bağırsak ve mide hastalıkları, gıda toleransı, çok fazla karbonhidrat tüketmek, çok fazla tuz tüketmek, gazlı içecekler, hızlı yemek gibi durumlar da karın şişkinliğine neden olabilir. Kanser, pankreas yetmezliği, çölyak hastalığı gibi ciddi durumlar da karın şişkinliğine sebep olur. Karın şişkinliğinizin sebebini doktora gidip öğrendikten sonra bitkisel tedavilere başvurmanızı tavsiye ederiz. Şişlik indiren içecek tarifi. Şimdi söyleyeceğimiz sağlıklı suyu her gece yatmadan önce için. Bu tarif dört gün gibi kısa bir sürede karın bölgesindeki ödemi atacaktır. Gerekli olan malzemeler: bir adet orta büyüklükte taze zencefil, bir adet limon, bir adet salatalık, on adet taze nane yaprağı, bir buçuk litre su. Nasıl hazırlanır? Suyu kaynatın. Kaynattıktan sonra ateşten alın ve içine bir adet orta büyüklükte zencefili ince dilimler halinde doğrayarak atın. Zencefiller yumuşadıktan sonra bir adet limonun suyu, bir adet kabuklarıyla birlikte doğranmış salatalık, on adet taze nane yaprağını ilave edin. İşte suyunuz hazır. Nasıl içilir? Bu suyu dört gün buzdolabında tutun ve geceleri yatmadan önce bir bardak için. Daha hızlı sonuç almak istiyorsanız sabahları kahvaltıdan önce de içebilirsiniz. Bonus: Hangi çaylar hazımsızlıktan kaynaklanan karın şişliğine iyi gelir? bir. Papatya çayı. Papatya çayı geleneksel tıpta gaz, hazımsızlık, ishal, ülser ve mide bulantısı gibi problemlerin tedavisinde kullanılır. Papatyanın içeriğindeki flavonoidler insan sağlığı için oldukça faydalıdır. Bu lezzetli çayı yapmak için bir yemek kaşığı kuru papatyanın üzerine bir bardak kaynamış suyu dökün. on dakika demleyin ve şimdi afiyetle içebilirsiniz. iki. Rezene çayı. Rezene çayı da geleneksel tıpta karın ağrısı, şişkinlik, gaz ve kabızlık sorunlarına çözümdür. Özellikle kabızlık kaynaklı şişkinliğe çok iyi gelir. Bu çayı yapmak için bir fincan kaynamış suyun içerisine bir ila iki çay kaşığı ezilmiş rezene tohumu ilave edin. on ila on beş dakika demledikten sonra afiyetle içebilirsiniz. üç. Nane çayı. Bu serin ve ferahlatan çay bağırsakları gevşetir. Böylece bağırsak spazmlarını ve buna eşlik edebilecek şişkinlik ve ağrıyı da azaltır. Bu çayı yapmak için bir su bardağı kaynamış suya bir yemek kaşığı kuru nane yaprağı veya üç yemek kaşığı taze nane yaprağı ekleyin. on dakika demledikten sonra süzün ve şimdi afiyetle içebilirsiniz. dört. Melisa çayı. Nane ailesinden olan melisa çayı şişkinlik, gaz, karın ağrısı ve kabızlık gibi sindirim sorunlarını dindirebilir. Melisa çayını yapmak için bir yemek kaşığı kurutulmuş melisa yaprağını bir bardak kaynamış suya ilave edin. on dakika demleyin ve şimdi içebilirsiniz. beş. Melek otu çayı. Melek otu bitkisinin bileşenleri sağlıklı sindirim sistemini destekler. Özellikle kabızlık kaynaklı şişkinliğe çok iyi gelebilir. Fakat bazı araştırmalara göre melek otu hamilelik sırasında içilmemelidir. Bu yüzden hamileyseniz veya emzirme dönemindeyseniz önce mutlaka doktorunuza sormalısınız. Melek otu çayını yapmak için bir çay kaşığı kurutulmuş melek otu kökünü bir fincan kaynamış suya ilave edin. beş dakika demledikten sonra afiyetle içebilirsiniz. Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.